Herkese selam arkadaşlar. Alp Honda'nın bayi lansmanına katıldım ve 500 serisi olan motorların sürüş deneyimini sizler için yapmak istedim. Tabii bu sürüş deneyimi çok kısa oldu ama böyle uzun uzun inceleyeceğim bir videoda gelecek bu arada. NX 500'e bu sürüşe başlayalım. Evet, herkese selamlar tekrardan. 500 serisi burada bugün bayi lansmanı yapıldı ve ben de buraya geldim. Sizler için bu motoru deneyimlemek istedim. Hadi başlayalım. Bahsettiğim selesi gerçekten çok rahat bir şekilde tamamen böyle bütünleşebiliyorsunuz motorla. Bu güzel bir hissiyat. Boyu kısa olanlar ya da böyle 1.60 ile 1.70 arasında boyu olanlar için bence çok güzel bir sele yüksekliği diyebiliriz buna. O gerçekten beklediğimden daha iyi bu arada. Oy, hakimiyet gerçekten güzel. Çok böyle kıvrak hareketler çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz.